Arkadaşlar bugün sizlerle şurada şey yaptı. Zoba, önce zoba. Arkadaşlar bir tane reklam çıktı ya. Çok da reklam çıkıyor şu an. Hı, başlayalım şöyle. Aha, tamam. Her şey hazır. Zobaya girelim. Zoba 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 zoba. Hmm. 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 Şimdi kafa bitme yapmaya çalışacağım. Bak işte. Aha etkinlik. Gir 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 gir. Ne bilmiyorum ama alıyorum. Ben istiyorum, ben de bir şey istiyorum. Ama ödül vermiyor, hile var. Bunu açalım. Bedava kutu. Ücretsiz klan. Ben klana girmedim mi? Nasıl tomruk? Ee, bir tane klan yerimiz size girebilirsiniz. Malum süper takım ya. Prolar. Kötü olur. Hasan Aga. Pro Hasan yok be. Efsane. Yıkılmaz. Evet, yıkılmaz. Tamam, buna az önce katılabilirsiniz. Bunu açtık. Şuraya koyalım. Günlük tutalım. Ay! Yanlış yaptım. Dur. Oy. Şuraya girelim bakalım ne varmış. Evet, ne yapacağım? Ee, kişisel neymiş? Allah razı olsun. Bize bir şey verdi. Allah razı olsun. Yemin ediyorum Allah.
Allah işini rast getirsin. Allah ver. Videoda yüz yirmi ta işte. Aldım. Donamıyorum değil mi ya? Yeni seviye dedim ki. Uf, tamam tamam. Hmm. Adını bakalım, bir şeyler bakalım. Ya, bin yedi yüz çok. Çok alamam. Kutular kutular kutular. Oo, Nixon. Benim iki yüz yirmi beş tane var. Hu hu. Hmm. Hmm. Neyse maça girelim abi. Ya ne kadar aha. Basket bombası. Ne seviye? üç, dört seviye. Kapı. Zaten üzerine arkadaş eklemişsiniz. Ben oyunu bilmiyorum ama bu şey. Biliyorum ama nasıl ki? Şöyle ekleniyor diye. Ben söylerim diğer videoda eklersiniz. Bu kadar basit bomba. Oha, iki tane bomba. Ben alayım bir tanesini, diğerini sen al. Allah. Allah dur, kartın olduğu yere koyun. Allah rahmet eylesin ben kanki. Ya gümüşe ben alayım onu, dur. Ya onu alma, ben almak istiyorum. Oğlum. Hı. Hı oğlum. Şimdi sana mızrak lazım bana. Çık, çık, nerede o? Şimdi. Burada burada burada. Yok kaç. Önce buraya atıyorsun. Koşuyorsun. Ya. Burası burası.
Dördüncü oldum. Ne veriyor? Sonra bir kupa, bir kupa ya. Ne yapayım ben bir kupayı ya? Ve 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 ve. Hiç arkadaşım yok. Kullandan mı arkadaşım sadece? Evet, kod. Kod, kod. Kodum ne lan? Ne ki benim kodum? Ne? Nereden bakıldığını söyle. Hiçbir şey bilmiyorum. Global ne? Global ne? Global. E, Free Fire oynayamıyorum ya. Free Fire oynayamıyorum. Bu kötü bir şey. Niye biliyor musunuz? Bakın molası var. Güncelleme varmış.